Katlanır masa aldım Koçtaş'tan. Onun tanıtımını yapacağım. Daha doğrusu tanıtımdan ziyade hani yani kutu açılışı. Çok öyle aman aman bir şey değil. Hani bilmiyorum, belki videosunu görmek istersiniz diye düşündüm. Ki muhtemelen bunu izliyorsanız zaten merak etmişsinizdir. Şöyle hemen açayım. Biraz ya biraz değil. Kir mi? Toz mu anlamadım. Leke mi? Neyse, çok önemli değil. Hemen şöyle göstereyim. Bunu biraz daha şöyle yapmam lazım. Tamam. Köşede şeyler oluyor. Klipsler bunları, bunları istediğiniz şey, daha doğrusu ideal ölçüye getirmeniz gerekiyor. Evet. Gergin olmasına özen gösterirseniz, bakayım videoyu çekiyor mu şu anda? Ha, tamam. Yani çok bol yapmayın ki gergin olsun üstü. Bir de şey göstereceğim. Şimdi katlanır masam, sandalyem de var. Hani hizasını görmek istersiniz diye düşündüm. Onu da göstereceğim. Şöyle açayım şuraları. Bakayım gözüküyor mu? Gözüküyor. İki bardaklığı var ama içine karton veya plastik bardak koyduğunuz zaman açıkçası şuralar içeri gidiyor. Ben sadece termos için kullanacağım bunu. Şimdi şu şöyle dursun. Bakın hemen arkada masası da var. Pardon, affedersiniz. Sandalye. Katlanır sandalye. Bunu koyduğunuz zaman hani şöyle şu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi aşağı yukarı aynı hizaya denk geliyor. Bunu açıkçası göstermek için videoyu çektim. Bu yani çok öyle aman aman bir şey yok. Ne görüyorsanız o. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ürün kullanışlı bir şeye benziyor. Bunun genişini almıştım ama ben bunu sırt çantasında taşıyacağım için o yüzden küçüğünü tercih ettim. Büyüğü sırt çantasına girmiyor, onu söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. Bu arada kanala da abone olursanız sevinirim. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.